Fiyatlar aldı başını gidiyor? Neden Türk parasının kıymeti kalmadı? Neden borca mahkum olduk? Merkez Bankası'nın kasasının dibi delindi. Orada para tutabilir misiniz siz? Ya bir, herhangi bir yere bir tane kazan koyun, iki tane delik varsa o kazanda suyu tutamazsınız, gider. Bunların ne olduğunu eğer bir iktidar anlamıyorsa çözmesi mümkün değil. Şu anda bakın ben size başka bir şey söylüyorum. Bunlar sadece çözemezler demiyorum. Bunlar anlamıyorlar ekonominin neden, hangi sebeplerle bugün darboğaza girdiğini. Bilmemek en büyük tehlikedir. Bilmediğini bilmemek ise felakettir. Şu anda tam biz felaketle karşı karşıyayız. Çünkü nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu bilmeyen bir iktidar var. Onun için de çözemez. Bir hastanın hastalık sebebi doğru teşhis edilmezse doktor o hastayı tedavi edebilir mi? Hangi ilacı vereceğini bile bilmez. Kalbinde mi rahatsızlık var? Ciğerlerinde mi var? Böbreklerinde mi var? Midesinde mi? Beyninde mi? Önce o teşhis konacak. Ondan sonra uzman olan doktor onun tedavisine başlayacak. İlaç verecekse ona göre verecek. Al şu hapı yut. Niye yutacağım? Bu hap neye yarar? Hap yutmakla siz hastayı tedavi mi edersiniz? Edemezsiniz. Bugün ehil olmayan insanların elinde Türkiye bu hale geldi. Perişan oldu. Onun için hiçbir yerimiz tutmuyor. Binalar yapıldı, yollar yapıldı, havaalanları yapıldı. Ama bunlar Türkiye'nin, bir ülkenin kalkınmasının işareti değil ki. En lüks arabayı alırsınız, gidip kredi aldıktan sonra, ama o kredinin borcunu, arabanın borcunu, taksitlerini ödeyemezseniz dışarıdan bakan helal olsun bu adamın işi herhalde iyi gidiyor ya, en son model arabaya binmiş diye düşünebilir de ama o arabaya binen insan rahat edemez. Hele evindekiler hiç rahat edemez. Çünkü ay sonunda taksit geldiğinde onu ödeyemeyecek. Çok kısa bir zaman sonra da araba elinden çıkıp gidecektir. Türkiye'miz öyle bir hale geldi. İnsanımız işsiz mi? İşsiz. Karadeniz'i dolaşıyor. Bu işsizlik problemi nasıl çözülecek?
Sanayi tesisleri kuralım, kuralım. Tersaneler yapalım. Ormanlarımızı değerlendirelim. Turizm gelişsin. Bunların hepsi ayrı ayrı ele alınması icap eden, ayrı ayrı üzerinde fikir yürütülmesi icap eden konular. Trabzon nasıl kalkınır? Trabzon'la Diyarbakır aynı değil ki. Diyarbakır problemleri var ama çözümü farklı olur. Trabzon'un kendi problemleri var, çözümü farklı olur. Trabzon'da Diyarbakır kadar çok göç veren illerden bir tanesi. Bu doğru. Ama biz ülkemizi bir bütün olarak ele alıp ekonomik problemlerini bir bütün olarak çözmek mecburiyetindeyiz. Eğer kazanın dibi delinmişse ilk yapacağımız iş o delikleri kapatmak olmalı. Onun için ekonomide her zaman söylüyoruz. İlk yapılacak iş şu anda Türkiye'de maalesef alışkanlık haline gelen, adeta birileri tarafından meslek edinilen yolsuzluk, israf ve rüşvet hastalığından kurtulmak. Ne diyorum size? Yolsuzluk, israf, rüşvet. Kazanın dibinin delikliği burada. Siz buraları tıkamadan, rüşveti önlemeden, israfı durdurmadan bu ülkeyi kalkındıramazsınız. Çünkü herkes yaptığı işin doğru yapılmasına değil, kendi cebine gidecek paraya bakıyor. Soygun ülkesi haline geldik neredeyse. Niye para kalmadı? Düne kadar en çok itham ettiğimiz ülke yöneticisini Sayın Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'yla beraber kucaklıyor. Ne oldu ya? Ne değişti? Hiçbir zaman selam vermeyeceğimiz ülke liderleriyle kucaklaşıyoruz. Şimdi İsrail yeniden geldi, baş köşeye oturdu. Türk dış politikasını İsrail belirlemeye başladı. Böyle bir manzara olur mu? One minute dediydik bir ara. İtham etmiştik yanlış politikalarından dolayı. Şu anda normalleşme dönemine girdik birdenbire, ne olduysa. Ne anormaldi de şu anda normalleşiyor? Sadece biz değil, işin kötü tarafı bütün İslam ülkeleri. Kuyruğa girdiler neredeyse. Ve bizi birbirimize düşürebilmek için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Biz her ülkeyle dostluk kurabiliriz. Ama zalimlerle hiçbir zaman dostluk kuramayız. Müstevlilerle hiçbir zaman dostluk kuramayız.
Bugün dünyanın başına bela olan bu Siyonizm anlayışı bizi felakete götürür. Sayın Cumhurbaşkanı Erbakan hocamıza karşı tavır korken, meydan okurken, bütün dünyanın da desteğini arkasına alırken hangi mentalitenin sahibiydi, milli görüşçü müydü? Şimdi çıkıyor bazıları efendim, Tayyip Bey şimdi eski ayarlarına yeniden dönüyor, milli görüşe sahip çıkmaya çalışıyor. Ya milli görüşe sahip çıkmak için önce adaleti bilmek lazım. İnsanlık nedir bilmek lazım. Hiçbir zaman hata etmemek, riya yapmamak lazım, yalan söylememek lazım. Yolsuzluk yapmamak lazım. Haram yememek lazım. Milli görüşçü olmak bu kadar kolay mı? Ha buna razıysan kolay. Allah razı olsun. Biz milli görüşçü olarak hiçbir zaman ta- davamızdan taviz vermedik. elli küsur senedir bu yoldayız. Milli görüşçü olmak bir bakıma çok kolay. De, demin dedim yani. Dürüst olursun, adil olursun, insanın ne olduğunu bilirsin, Rabbine itaat edersin, hakkı savunursun, üstün tutarsın. O kadar da zor bir şey değil. Ama dünyevi menfaatlerin bunun önüne geçerse hapı yuttu. Küçücük bir delik sonra büyür, bir daha da rotanı düzeltemezsin. Bu ihtişamdan vazgeçmeleri mümkün değil. Siyasete girerken Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu konuşmaları bir defa daha ben dinlemesini hep söylüyorum. Allah rızası için ya şu AK Parti'nin içinde yok mu kimse? Sayın Erdoğan'ın iki bin on yılına kadar yapmış olduğu konuşmaları şöyle bir sıralasın. Sayın Genel Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanım bak şunları sen söylediydin ha unutma demesi lazım. Tabii kimse böyle bir şeye cesaret edemez. Tayyip Bey'in de hiç hoşuna gitmez. Çünkü o zaman öyle demişti. Hiçbir zaman devlet başkanı iki dönemden fazla olmamalı. Şimdi ne oluyor? Üçüncüyü nasıl olurum diye. Adayım diyor üstelik. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Ekonomiyi düzeltmek isterken önce israfı, yolsuzluğu, rüşveti ortadan kaldıracaksınız. Paranın kaybolduğu o delikleri tıkayacaksınız. Ondan sonra da yeni elbette kaynak arayacaksınız veya üreteceksiniz. Emin olun bunlar o kadar zor şeyler değil.
Biz Erbakan hocamız kadar feraset sahibi değiliz. Bilgi sahibi de değiliz. Onu da söyleyelim. Ama biz atacağımız her adımda Erbakan hocamız olsa ne yapardı diye düşünen bir anlayışa sahibiz. Şartlar değişiyor. Ama hakikaten ne yapardı? Bakın ne yaptığını sırf hatırlatmak için bu sıralarda da biraz sık söylüyorum. bin dokuz yüz doksan altı yılında başbakan oldu hocamız.